Anlatıver gari hadi.
Yakılam.
Aa, yakma yakma.
Dayı, anlat bakayım bir eskileri. Neydi o senin dediğin ağacın kabuğunu soyma işi?
He?
Bu ağacın kabuğunu soyma işi neydi o?
Ulan işte soymuş eskinin karısı.
He.
Ben bilsin diye. Baban da gelmiş. Ağalın dışında ben yem alaflar var.
He.
Şey, zeytinin dışında.
Nerede oldu bu olay?
Kırkazık'ta, Kırkazık.
Yukarıda Kırkazık'ta.
Ha, Kırkazık.
He. Senin orada yurt.
Nacaklamış.
He.
Ben de kaktırıymış babanı.
He.
Nacakların şey, alafların bir ikisini kesmiş. Ne edeceksin be?
Ne edeceksin sen bunu dedim ben.
He.
Niye kesiyorsun dedim. Keseceksin dedi. Zeytinlerine şey ettin dedi. Soydun dedi. Zeytinleri soyan dedim, eskinin karısı dedim ben.
He.
Eskinin karısı. Ama ben kendim öyle şey mi ederim ya?
Ya mal güttün, sahiplerinin yeri yapılmaz o zaten de.
Ha.
Başka ne var eskilerden?
Eskilerden bir şey yok ula.
Ne lan?
Yok.
Vardır sende ya. Bir de o evveli yaylaya giderken köpeğe bir uruca atmışsın, bir onu anlatsa bana bir.
Bir atardım köprüden aşağı.
He.
Giderek çıkıverirdi.
Sen o köpekleri ettiğini çekiyorsun o zaman şimdi.
He?
O köpeğe ettiğini mi çekiyorsun yoksa?
Aha.
He.
Şimdi Muharrem, ne biliyor musun? Bizim orada takılı bir köpek var. Daha köpeğin yatağı hiç sökülmedi. Bu Kızıl Süleyman'ı koca boklu Zafer köpeği zehirledi. Ben bir vardım köpeğin yanına öyle.
Finiki'ye kimi sürmüşler evveli?
He?
Finiki'ye kimi sürmüşler evveli?
Ne etmişler?
Finiki'ye dedim, Finiki'ye.
He.
Kimi sürmüşler, kimi kovmuşlar oraya?
Şey, Sunucalı vardı.
He.
Bir de bizim amca vardı, Ali İhsan.
He.
Onun oğlu zaten Ali İhsan babalı Sunucalı.
He.
Sunucalı demişler, o atıcıymış o yani. Güllü Efe varmış.
He, Güllü Efe o duyduğumuz.
Hı hı. Güllü Efe'yi Huremli çıkartmışlar.
He.
O Efe çıkmış, o Sunucalı'la vermişler silahı. Öyle etmiş Efe. Hedef büyüktü demiş. Bir atmış, gitmiş bizim Efe.
He.
Ha. Öyleyken hayvanlar vardı. Bir Alişan'ın, bir Nazmı'nın takılı şeyde, sen bilmezsin abi. Gökbil dedikleri yerde orada örükleyip örükleyip durduruyor.
He.
Varıp geliyorlardı yanına.
Sunucu'nun oğlanlar kaç oğlan var bilmem. Beş altı kadar var.
He.
Bir gün hayvanları <clears throat> tak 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 hayvanlar gitti.
Öbür tarafa.
Ha. Ondan ötürü bir yol kestiler. Sunucu'nun oduna giden evlatlarına barbar oduna gidiyor ha. Bizim yaylaya.
He.
İki yol kestin, üç yol kestin. Adam da hayvanları vuruldu. Ondan sürdüler adamı.
Finike'ye.
Ha, Fenike'ye. Adam gitti. Evlatlarını topladı. Hata çok bunların kendinde de hayvanların suçu yok ama ne edecek adamlar? Mikrop. Bilhassa alıysan çok mikrop da alıysan.
Bir Ali İhsan'ın anacığı vardı. Ben seni öykünü